Kadın sordu adama. Bana bir şiir yazar mısın? Adam sustu. Kadın tekrar sordu. Adam yine sustu ve baktı kadının gözlerine. Hadi sen bir çay koy. Kaçak olsun. Kadın demledi çayı. Öyle sevgisini katarak. Ve bir heyecanla bekledi kendisine yazılacak olan şiiri. Oturdu adamın karşısına. Adam tuttu kadının ellerini. Önce alnından öptü. Sonra avuç içlerini. Ve kadına dedi ki, şiir zaten sensin. Yazmaya kıyamadığım. Ben yazarsam başkası okur diye korktuğum.